Gün başlıyor, devam ediyor. Önemli bir konuğumuz var. ASIALPOL kurucusu Talat Enver Çetin efendim, hoş geldiniz. Hayırlı sabahlar.
Hoş bulduk Yusuf Bey. Hayırlı sabahlar, iyi yayınlar.
Sağ olun. Şimdi doğalgaz rezervi bulduk dedik. İlk etapta 320 milyar metreküplük bir rezerv. Malumunuz biz doğalgazı Rusya'dan alıyoruz ve Rusya Avrupa'ya sattığı fiyatın iki katı bir sevgili seyirciler bedelle bize bir doğalgazını veriyor. Dolayısıyla biz doğalgazı bulduk açıklamasından önce zaten Rusların açıklaması vardı. Peki Rusya kanadından bu nasıl yankılandı? Rusya bu olaya nasıl tepki verdi? Ki Talat Bey de Moskova'dan yeni döndü zaten. Dolayısıyla Rus yetkililer ne diyor, Rus medyası ne yazdı, ne çizdi onu soracağım. Buyurun.
Yusuf Bey, öncelikle iyi komşu diğer komşunun varlıklı olmasını, define bulmasını ister. Çünkü iyi komşudan kimseye zarar gelmez. Dolayısıyla Türkiye'de bu birkaç günde benim duyduklarımdan hani Rusya sessiz demek ki rahatsız gibi sözlerinin kesin doğru olmadığını söylemek isterim. Çünkü olaydan, ilandan birkaç gün önce gerçi Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan da bunun tabii ki ilanının heyecanı kaçıracağı sebebiyle Cuma günü ertelemişti ama Rusya'da bu Türkiye'nin kendi kıyılarında doğal hidrokarbon yatakları bulduğu, doğal gaz bulduğu söylemleri edildi ve bundan özellikle iyi anlamda bahsedildi. Yani durup dururken Türkiye'de bunu buldu artık bizden gaz almayacak falan gibilerinden öyle bir hava olmadı ama zaten son zamanlarda Türk akımıyla ilgili Türkiye-Rusya arasında gizli bir hafif sorun var. Nedir bu sorun? Türkiye artık daha ucuza gaz alıyor. Azerbaycan var, İran var. Dolayısıyla az önce bahsettiğiniz gibi Avrupa'ya göre fiyat pahalı ve Türkiye artık Rus gazı kullanmamaya başladı, azaltmaya başladı iyice. Azaltınca Rusya'daki şu son zehirlenme olayı da olan ya da işte zehirlenme iddiası olan muhalif Navalny'nin, ki bu tabii Soros kökenli birisi.
Muhalif.
Onun da sözlerinde işte Türk akımına 10-12 milyar dolar, 8-10 milyar euro para harcadınız, ne oldu? Bakın Türkler gaz bile almıyorlar gibilerinden eleştiri de yaptı. Ama bunun Türk-Rus ittifakını artıracağı açık ve görünen bir şeydir. Neden?
Neden?
Neden? Şimdi
Yani Rusya'nın burada çıkarı ne? Gazı ben buldum, Rus çıkarı ne?
şöyle, şimdi gazı buldunuz da gazı çıkaracaksınız, işleyeceksiniz. Bununla ilgili gazın, doğalgazla ilgili asırlık tecrübesi olan bir Rusya var. Birincisi. İkincisi, niye benden gaz almıyorsunuz, sizinle kötü olacağız gibi bir iddia olamaz. Bulmuşsanız hayırlı olsun yani. Bir de bu Türkiye'nin yararına bir şey, ne anlamda? Şimdi Her sürtüşmede ya da işte Batı'nın çıkardığı her komploda, her olayda Türkiye ile Rusya arasında kış aylarında çıkarsa bu, gaz kesilir mi? Hemen heyecanı vardı. Bugünkü gazı bulup da bulunduğuna inanmayanlar tarafından. Bugünkü gaz bulduğumuza inandırıyoruz herkesi. İnanın bulduk, vallahi bulduk. Gerçekten bulduk diye zorla inandıracağız. Lütfen biraz alın cebinize koyun <laughs> inanmıyorsanız. Şimdi bunların Rusya bu gazı keser mi? İşte Rusya ile niye kötü oluyorsunuz gibi zaman zaman sadece Batı çıkarlarını koruyan söylemleri vardı. Burada görüyoruz ki Türkiye'nin bulmuş olduğu gaz ve bulacağı ki bakınız bu asıl sizinle de uzaktan görüşmelerimizde ne dedik? Asıl müjde bu değil. Asıl müjde tabii ki Doğu Akdeniz. Ama bu da güzel bir haber. Bu da iyi bir müjde. Doğu Akdeniz'in asıl müjdesi verildiğinde ki bu heyecan daha büyük olacaktır. Yani Türkiye'nin bu işlere başladığında gaz bulacağını Rusya bildiği için başından beri. Çünkü Hazar kıyısında ve paralelde gaz olduğunu ve kaynak olduğunu herkes biliyor. Ama mesele bunu arayıp tarayıp çıkarma cesareti, kudreti ve imkanıydı. Şimdi yoktu bu imkan. Yoktu bu imkan bizde çünkü imkanı size vermiyorlardı. Neden? Sizin başınızı kaldıracak zamanınız yoktu. Başınızda bir FETÖ vardı, terör vardı, bela vardı. Bu bela ve terörün olma sebebi işte bunlardı. Bunları bulamamanız ve başınızı kaldıramamanızdı. Biz artık başımızı kaldırdık ve Rusya'nın bununla ilgili ortak işletmeden, ittifaktan başka bir iddiası olamaz. Olursa da bu dostluğa yakışmaz. Dolayısıyla burada Rusya'nın destek vereceğine emin olunuz. Rusya'nın bunun çıkarılmasında, işletilmesinde destek vereceğine emin olunuz.
Anladığım kadarıyla biz çıkarılma aşamasında, işleniş aşamasında Rusya ile bir ortaklık yapacağız. Yani sizin söylediğiniz.
Yani yakınlık itibariyle bir kere fiziki olarak, coğrafi olarak onun yakınlığı lazım. Çünkü etrafta Karadeniz kıyısına şöyle baktığımızda Bulgaristan, Romanya, Ukrayna, Rusya. Yani bu Gürcistan'ı saymayalım neredeyse çünkü küçük bir parça. Dolayısıyla burada doğalgazla ilgili tecrübesi olan, kaynağı olan, zaten saydığım ülkelerin tamamı buradan alıyor doğalgazı. Bizim borudan alıyor. Yani Ukrayna'daki boru hattının Avrupa tarafından engellenmesinden sonra Türk akımının yapılma sebebi buydu biliyorsunuz. Şimdi bütün bunların gaz aldığı ülke en büyük müşterilerden birinin kendi kıyılarında gaz bulması onu sevindirir.
Şöyle, şimdi baktığımız Tuna 1 olarak adlandırılan bölge Bulgaristan, Romanya'ya da yakın. Hatta mesela ilk tebrik edenlerden biri de Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski. Dolayısıyla bu üç ülkeye baktığımızda ilerleyen dönemlerde onların kıyılarında bulursak onlarla da ortaklığa gidilebilir mi?
Kesinlikle gidilir. Zelenski burada kendi adına sevinmiştir.
Fukara. Çünkü Zelenski'nin başını belaya soktular yani. Bir yandan Rusya ile gaz aldırmamak için elinden geleni yaptılar. Sonra hele ki aslında bir bakıma Zelenski'nin iktidar olma sebebi de aslında gaz. Neden? Çünkü gaz kesilince Poroshenko döneminde halk, Kiev halkı soğuktan ölünce ki Rusya gazı kesmedi. Kendileri almadılar. Yani kendileri şu bu gerekçeyle almayacaklarını söylediler. Rusya, oradan ABD dedi ki biz size sıvılaştırılmış gaz göndeririz şeyden, limanlardan. Oradan alırsınız, arıtırsınız da yakarsınız falan. Böyle saçma bir şeyler yani. O yüzden kuzeydeki Kiev ve kuzeydeki Ukrayna şehirlerinin tamamı soğuktan dondu yıllarca. Gaz yoktu. Dolayısıyla bu Poroshenko'nun gidişinde bir sebep oldu. Zelenski'nin gelişindeki sebeplerden birisi oldu. Ama şimdi onun bu sorunu çözmesi lazımdır. Yani kış kapıda. Bu durumda Rusya ile ya ilişkiler artacak ya bir şekilde o boru hattının bir kısmı çalışacak. Çünkü bu boru hattından Avrupa'ya gaz gönderemezsin diyor. Kendisini iktidara getirenler. Aynı zamanda biraz sonra gireceğimiz Biden meselesinin de bu işle ilgisi var. Çünkü oğlu neredeyse gaz şirketinin en üst yöneticisiydi.
Joe Biden.
Ukrayna'daki. Bu çok önemli bir konu olmuştu. Hatta işte Trump Zelenski'ye bununla ilgili bir bak bakalım orada takip et. Hangi sıfatlar niçin ne yapıyor gibilerinden soruları sormuştu. Yani bu başkan adayı olunca Biden'a bu sorular Biden Gate olarak soruldu ve devam edecekti. Şimdi gazdan Biden'a ve onun oğluna gelirken gaz firmasında ve Ukrayna'nın en büyük gaz şirketinde idareci olduğu için bunu az önce söylemiştim. Şimdi meseleye geliyoruz ki doğal gaz kimde çıkarsa doğal gaza ihtiyacı olan herkes onunla iyi olur. Yani iyi olmak zorunda. Çünkü muhtaçsın, kaynak var. Bugün zaten bizzat karar verilişinde de ki biliyorsunuz asıl bu boru hattının ismi Güney Akım'dı, Bulgaristan'dan geçecekti. Almanya'nın Bulgaristan'a baskıları yüzünden Bulgaristan yan çizince bizim de dahlimizle adı Türkiye'den geçerek Türk akımı oldu. Bu akımın Rusya'nın parasıyla yapılmış olması, Türkiye üzerinden geçecek gazdan her metrekübünden Türkiye'nin para alması devam edecektir. Çünkü gazın tam olarak bizim bulduğumuz Türk doğal gazının çıkışı, ulaşımı 2023, 2025, 7 ile 10 yıl diyelim en verimli seviyeye çıkması.
Peki.
Bu arada bulunacakların da katkısı ki ayrı. Dolayısıyla ittifak, işbirliği, ortaklık devam edecektir. Bu ortaklığı artıran bir katalizör olacaktır.
Süremiz azalıyor. Joe Biden diyelim. Açıklamaları malum muhalefeti destekleyerek Erdoğan'ı indirmeliyiz. Bu kez darbeyle, hani bu kez demedi de ama darbeyle değil seçimle dedi ve hakikaten 3-5 gün konuştuk, önemli bir konuydu. Hele hele 15 Temmuz'u yaşamış bir ülke olarak Joe Biden'ın o günlerde o hain darbe girişiminden sonra Sanki bir bilgisayar oyunu izledim açıklaması yapması, adeta dalga geçer gibi açıklaması, Siyonizme biraz yakın olması ve sonrası bu sözleri bir anda dikkat çekti. Joe Biden niye bu sözleri sarf etti? Neyin intikamını almak istiyor?
Yusuf Bey şimdi bu söz durup dururken söylenmemiştir. Yani çeşitli darbelerle yapamadık diyor. Yani bu bir cümlenin tam başladığı yer değil, birinin bittiği yerdir. Yani başını bilmiyorum. Acaba o sözleri söylemiş mi? İçinde söylemiştir. Darbelerle indiremediğimiz Erdoğan'ı ben iktidar olunca diyor, ben başkan olsaydım, olursam seçimle muhaliflerle ittifak yaparak indireceğim.
Yani o sözlerinde biraz çuvallıyor. Panikle zaten bunu diyor. Bu darbeyle değil falan diyor.
Ha tabii yeni bir darbe yapmayacağız demek istiyor.
Anlamında evet.
Evet. Şimdi yeni bir darbede gerçekten başlarına büyük iş geleceği ki artık bu darbenin altında da bütün darbeler olduğu gibi ABD'nin olduğu bilindiği için Türkiye'de. Yani hiç belli olmaz, büyük sopa yerler. Artık fiziki olarak sopa yerler yani. Bunu da düşündüğü için tabii ki asla yani bunu çok kez de Türk milleti deklar etmiştir yani.
Yani bu kez kimse acımaz.
Şimdi bu sözlerin ardında aslında Biden'ın buna çapı var mı? Buna zekası var mı? Bununla ilgili bir derdi var mı? Bence yok.
Kim söyletiyor?
Biden'a bunu söyleten aday yapanlar, yani küresel çete. Yani bakınız, küresel çete bir yandan Zelenski'yi iktidara getiriyor Ukrayna'da. Biden'ın oğlunu onun yanına gaz şirketine CEO yapıyor. Ondan sonra Saakashvili'yi getirip aynı şekilde Gürcistan eski devlet başkanını IMF ile ve AB ülkeleriyle entegre olmanın başına koyuyor. Yani çok açık. Bunların patronu aynı. Birini bir holdingin yöneticisi, onun yanına öbürünü, diğerini veriyor. Aynı NATO'yu, IMF'yi, Dünya Sağlık Örgütü'nü atadığı ve organize ettiği gibi. Şimdi Biden'a bu sözü söyletenler ki Biden'ın bu sözü bence öncesinde söyleme planı yoktur. Çünkü başkan adayı olacağını bilmiyordu. Şimdi diyoruz ki başkan adayı olmak için sen Erdoğan hakkında bir şeyler söylemelisin. Demek ki Erdoğan markası ve Türkiye markası artık bir yerlerde iddia olmuştur. Sen şunları söylersen bu eşiği geçersin iddiası olmuştur. Bakınız Erdoğan'ın varlığı ve Türkiye'nin varlığı Merkel ile Macron'un arasını açmıştır 3 gün önce. Macron gelip zorla Merkel'i davet edip filan kilisenin sarayında görüşüp artık bunları durdurmak gerektiğini, yani daha doğrusu bunu söylememiştir, böyle bir talimat aldığını, çaresi olmadığını söyleyince Merkel buna yanaşmayınca artık Fransız basını da Franco-German ilişkisi bozuluyor diye başlık atmıştır. Yani Erdoğan varlığı, Türkiye varlığı artık markadır. Büyük markadır. ABD'de başkan adayı olmayı belirler. Almanya ve Fransa'nın yaşlı Avrupa'nın arasını açar, bozar. Çünkü bu neyi gösteriyor? Bu artık kökü derinlere inmiş Cihan Şimul Türk Devleti'nin yeniden büyümesidir. Cihan Şimul Türk Devleti için bir tek ekonomik güç lazımdı.
Diğerlerinin tamamı vardı zaten. Şimdi ekonomik güçte daha önce çok konuştuğumuz Doğu Akdeniz'deki bildiğimiz Libya ile birlikte 5 trilyon dolarlık servet ve define, ki bu definenin büyük kısmı bizim. Şimdi Karadeniz'de bulduğumuz ve bulacaklarımız, Rusya ile birlikte çalışacaklarımız, bulacaklarımız kaynaklar Türkiye'nin cihan şumul devlet olmasındaki eski gücüne kavuşup Yüce Allah'ın yeniden görev vermesi için bu sebeplerin olduğunu açıkça görüyoruz.
Libya diyelim, Libya'yı çok konuştuk, çok tartıştık. Sürpriz bir açıklama geldi ya da sürpriz bir olay gerçekleşti. Desteklediğimiz Ulusal Mutabakat Hükümeti bu kez ateşkes ilan etti. Ne oldu?
Şöyle aslında o ilan etmedi önce Sarraç. Biliyorsunuz bunu yine çok ilginç isim. Bu Batı'nın çok sevdiği bir isim Tobruk'ta. Yerel bir meclis başkanı Akile Salih, ünlü bir politikacı. Akile Salih önce bu sözü söyleyip ilan ettikten sonra Sarraç bunu kabul etti. Şimdi zaten bölgede bu kadar iddianın olduğu bir yerde Türkiye çok şu anda bu durumdan memnun olmasa da, ki Türkiye aslında memnun olmadığı bir şeyi bile yaptırmaz ama sonuçta bir adım attırıp göstermek, bakmak zorunda. Yani eğer yerel iki güç, birisi Tobruk'tan birisi Libya'dan ateşkes yapalım diyorsa yapsınlar. Ama Türkiye şartlarını koydu. Burada kesinlikle iddia olan, bahis mevzu olan Sirte ve Cufra arındırılmalıdır. Her iki tarafın koyduğu polis gücüyle korunmalıdır. Burada kırmızı çizgi bizim açımızdan Sirte ve Cufra'ydı. Çünkü kaynak oradaydı. Yani asıl kavganın sebebi iddia buradaki kaynaklardı biliyorsunuz. Sirte'de, Cufra'da ve Sirte, Bingazi arasındaki bölgede çıkabilecek olan bilinen kaynakların başkaları tarafından, ki bu başkaları kimler? ABD, Mısır, Fransa, yani yine küresel güçlerin, küresel çetenin oyuncuları. Bunların eline geçmemesi için aslında Türkiye ile Rusya arasında karşı gibi görülen bir ittifak vardı. Yani her iki bölgenin sahibi ve hamisi biri karşı tarafa geçti, biri bu tarafa geçti ve onların araya girmesini engelledi. Büyük oyundu. Bu Erdoğan'la Putin'in oynadığı ve kurduğu büyük bir oyundu. Başarılı oldu.
Son 2 dakikamız şu konuyu atladık ya da unuttuk. Bir kez daha dönelim o konuya. Biz Rusya'yı konuştuk. Gaz. Rusya'nın gaz tepkisini merak ediyorduk. Aktardınız. Sayın Cumhurbaşkanı çarşamba günü müjdeyi vereceğim dedi. Zaten Ruslar yanılmıyorsam o günde herhalde açıklamayı yapmışlardı. Türkler Doğu Karadeniz'de gaz buldu diye.
Batı.
Ha.
Hı. Batı Karadeniz. Hı.
Burada ilginç, yani bizden daha mı iyi takip ediyorlar?
Yani Karadeniz'de Türkiye ile Rusya arasında en kötü günlerde bile çok büyük ittifak vardır. Deniz kuvvetlerinde Türk Deniz Kuvvetleri ile orada şey diyoruz, Morskoy Flota, yani deniz grubu, deniz kuvvetleri donanmasıyla büyük ilişki vardır, büyük ittifak vardır. En kavgalı günlerde dahi Türkiye-Rusya deniz kuvvetleri birbirini destekler. O yüzden bu çok normal.
Evet.
Çünkü neden? Bir yandan da Rusya kendi ulusal güvenliği gereği boğazlara giren ABD Batı gemilerini çok sık kontrol ediyor. Yani asıl bunların şimdi bu işin sonu Kanal İstanbul'a gelecek. Kanal İstanbul'a gelecek çünkü sonuçta bu gaz nasıl gidecek, nasıl çıkarılacak buradaki kaynaklar, gaz, petrol diğerleri nasıl, hangi tankerlerle gidecek? Küçük tankerlerle gidecek. Küçük tankerler buradan mı geçsin gelip, bu boğazdan mı geçsinler? Bakınız bunları biz söylerken boşuna söylememiştik. Kanal İstanbul Türkiye-Rusya için elzemdir ve yapılacaktır. Bu da önemli bir kaynak ve bunun için
Tersini iddia ediyorlardı. Yani Amerikalıların baskısı, Ruslara baskı oluşturmak için Amerikalılara yol açıyorlar. Amerikalılara yol açıyorlar diye.
kesinlikle saçma. Kesinlikle. Bugün zaten ABD geçecek olan gemideki personel sayısı, ağırlığı, şekli, şemali Montreux'de belli olmasına rağmen bunu ihlal ederek defalarca Türkiye'nin samimiyetine, Türkiye'nin ses çıkarmamasına, göz yummasına alane istinaden yapmıştı. Ama Kanal İstanbul olursa Kanal İstanbul'un bizim babamızın malıdır, anahtarı bizdedir, kilit buradadır. Yani kilit cebimizdeyse biz onu geçirmeyiz. Rusya'da Türkiye'nin ABD'yi ve bölgenin düşmanının geçirmeyeceğini, düşmanını Karadeniz'e sokmayacağını bilir.
Evet.
Dolayısıyla vakit varsa iki kelime daha şu şeyle ilgili söyleyeyim. Özellikle dünyanın, Türkiye'nin de bir sürü dıştan ayarlının ve dıştan maaşlının tapındığı, sevdiği bir kredilenme kuruluşu var.
Fitch.
Fitch. Şimdi bu ne olmuş? Ben iktisatla okudum. İktisatta da gördüğüm neydi? Bu işin zurnanın zırt dediği yer beklenti. İnsanların beklentileri ve heyecanları. Korkarlarsa para çekiliyor, güvenli hissederlerse para ortaya çıkıyor. Şimdi ortada yaklaşık 100 milyar dolarlık 3 gün önce servet bulmuşsak, yani Türkiye'nin 100 milyar dolarla mevcut cari açığı kapanıyor. Hangi gerekçeyle sen notu düşürürsün? Ne demek istiyorsun yani?
Bir teminat, bir güç.
Yok, durup dururken olmayan bir 100 milyar dolar çıkmış meydana. 3 yıl, 7 yıl, 10 yılda çıkabilecek. Bunu hangi akılla yaparsın? Bir tek bunu emirle yaparsın. Doğru. Yani sen demek ki bir ekonomik, iktisadi, ticari kuruluş değilsin. Sen bir bilim kuruluşu değilsin. Sen iktisat bilimiyle uğraşan bir kurum değilsin. Talimatla iş yapıyorsun. Ne gibi? Kim gibi? Eurovision şarkı yarışması gibi. Eurovision'da en güzel şarkıyı söyle ama siyasi olarak sizi desteklemezlerse siz birinci olamazsınız. Türkiye'nin çekilme sebebi oydu zaten. Aynı şekilde Türkiye bunların tamamından çekilmeli ve bunların notları, yorumları yok niteliğinde olmalıdır. Çünkü gördüğünüz gibi bugün buna hiç kimse inanmaz. Hani diğer zamanlarda şunu bunu göster diyelim. Şimdi bir yandan da Türkiye'de işte sanki tamam koronadaki yükselme belki de hoş karşılanmayacak şekilde artıyor ama dünyada arttığı kadar artıyor. Bir yandan Türkiye biliyor musunuz Avrupa'da tabii henüz Türk basında yazmıyor. Hem Rusya hem Hem Rusya'ya yönlendirilen Avrupa basınında Türkiye'ye artık yavaş yavaş gitmenin sakıncalı olduğu, şöyle sakıncalı bölge olduğu, bununla birlikte eş zamanlı verilen bir sinyaldir. Yani para da götürmeyin, yatırım da yapmayın, siz de gitmeyin. Ne zaman? Biz Erdoğan devrene kadar. Çok beklersiniz. Yani bu saatten sonra bu coğrafyanın kaderini bu coğrafyanın çocukları belirleyecek. Biz belirleyeceğiz.
Peki, çok teşekkür ederim. Sağ olun. Ağzınıza sağlık. Sevgili seyirciler, kısa bir reklam. Reklam dönüşü bir kez daha karşınızda olacağız. Bizden ayrılmayın.